Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere Metal serilerinde gözüken en güçlü 5 Beyblade'i sıralayacağım. YouTube'da yerli yabancı birçok kanal gördüm ve neredeyse hepsinin yaptığı sıralama yanlıştı. O yüzden ben doğru bir şekilde bu sıralamayı tekrardan hazırlamak istedim. Aslında başta videoyu en güçlü 10 Beyblade olarak hazırlamayı düşünüyordum. Ama sonra fazla uzun olmasın diye 5'e indirdim. Bu videonun yapımında bana yardımcı olan Burak'a, Kamarab'a ve yardım eden diğer herkese buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Bu video benim için bayağı uğraştırıcı bir video oldu. Umarım bu video sizi tatmin eden bir video olur. Ayrıca yeni bir mikrofon aldım ve bu videoyu onunla çekiyorum. O yüzden videonun ses kalitesi eski videolara göre biraz daha iyi gelebilir. Videoyu beğenirseniz ve videoyu izledikten sonra video hakkındaki olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden videoya başlayalım. 5 numara Kenta Sagittario. Listemizin 5. sırasında Kenta'nın Beyblade'i Sagittario var. Kenta'nın ilk iki sezonda pek bir başarısı olmasa da Metal Fury sezonunda güçlenmek ve Nemesis'i yenmekte Gingka ve ekibine yardım etmek için Ryuga ile kalıp zor şartlar altında kendini eğitmiştir ve güçlenerek L-Drago'nun saldırılarına çok iyi dayanacak seviyeye gelip Base Cosmic Pegasus'a denk olabilmeyi başarmıştır. Sonunda ise Ryuga Kenta'ya L-Drago'daki yıldız parçacığını vermiştir ve Flame Sagittario Flash Sagittario evrimleşmiştir. Flash Sagittario'nun birçok efsanevi Beyblader'dan daha güçlü olduğu söylenir. Sagittario uzun birleşim çemberi ile kısa Beyblade'lerin saldırılarını savurabilir. Beystar Şampiyonası'nda Base Pegasus'a karşı çok iyi savaştı. Özel hamlesini kontrol edebilseydi L-Drago'ya yaptığı gibi Pegasus'a da hasar verebilirdi. Base Pegasus'un hızına ayak uydurabildi ve saldırılarına dayanmayı başardı. O yüzden Sagittario bu sırada olmaya hak kazanıyor. 4 numara Kyoya Leon.
そして生まれ変わったレオーネの力だ。
Listenin 4. sırasında her sezon Gingka'dan geri kalmayan ve sürekli onu yenmek için çabalayan Kyoya ve onun Beyblade'i Leon var. Kyoya, Metal Saga'nın ana karakterlerinden biridir. Kyoya'nın Beyblade'i Leon o kadar hızlı döner ki kendi hortumlarını yaratabilir. Leon, Metal Masters'ta Galaxy Pegasus'a denk olabilecek kadar güçlenmiş ve hortumlarını yönetebilecek seviyeye gelmiştir. Metal Fury'de Galaxy Pegasus'u bayağı bir zorlayarak içindeki yıldız parçacığını aktifleştirmiş ve Rock Leon'dan Fang Leon'a evrimleşmiştir. Leon'un bazı başarılarına bakacak olursak, Gingka'nın çok zorlandığı Damian'ı çok kolay bir şekilde yenebilmiştir. Ryuga'yı ise yenmese bile Battle Brawlers'ta oldukça zorlamıştır. Ryuga ve Gingka hariç katıldığı maçlardaki herkesi yenmiştir. Finalde ise Gingka'ya herkesi yendim, tek sen kaldın demiştir. Bunun gibi daha birçok başarısı olmuştur. Bu yüzden Kyoya ve Beyblade'i Leon bu sırada yer alıyorlar. 3 numara Ryuga L-Drago.
この世に君臨すべき最強のベイは破壊神などではない。竜王エルドラゴだ。
Listenin 3. sırasında ise Gingka'nın ezeli rakibi Ryuga ve Beyblade'i L-Drago var. Ryuga, Gingka'nın final formu hariç Gingka'dan daha güçlüdür. L-Drago, başka Beyblade'lerin güçlerini çalabilen eşsiz bir Beyblade'dir. L-Drago'nun sahibi Ryuga, kibirli bir kişilik olmasına rağmen Gingka'nın onu Metal Fusion serisinde yenip karanlık güçlerden kurtardığından dolayı Gingka'ya saygısı vardır. Başta efsanevi Beyblade olayına inanmamıştır. Ancak sonradan inanarak Rago'yu bizzat kendi yenmek ister. Bu yüzden Rago'nun sarayına tek başına gider ve maalesef ki Rago tarafından yenilir ve Kenta'ya Rago'yu yenebilmeleri için L-Drago'nun yıldız parçacığını verir. Ryuga, kibri, başka Beyblade'lerin güçlerini çalması ve Zeus bariyerini bozması gibi sebeplerden birçok kişi tarafından sevilmese de finaldeki o unutulmaz hareketiyle kendini ve Beyblade'ini feda ederek herkesin sonradan sevgisini kazanmıştır diye düşünüyorum. L-Drago ve Ryuga'yı ilk sıraya koymayı çok isterdim ama maalesef ki bu doğru olmazdı. 2 numara Rago Nemesis.
これこそが暗黒の太陽、破壊神ディアブロン・ネメシス。
Listemizin ikinci sırasında Nemesis'in en son varisi Rago'nun Beyblade'i olan yıkım tanrısı Nemesis yer alıyor. Nemesis uyandığı sırada tüm efsanevi Beyblader'lara haber göndermek için Beyblade'lerine bir sinyal yolladı ve Beyblade'leri kendi renklerinde parlayarak Nemesis'in uyanmış olduğunu anladılar. Pluto'nun ayarladığı sahalar savaşan her efsanevi Beyblade'cinin yıldız parçacığını direkt olarak Nemesis'e gitmesini sağlamış ve böylece Nemesis prototip Nemesis'ten Diablo Nemesis'e evrimleşmiştir. Nemesis, Yuki'nin söylediğine göre tüm Beyblade'lerin özelliklerine sahiptir ve L-Drago'nun da gücünü kopyaladığı için sola dönen Beyblade'lerin güçlerini çalabilir. Nemesis dünyanın atmosferini değiştirip yıldırım yağmur gibi doğal afetlerle dünyayı yok etmek üzere hazırlanmıştır. Ancak Gingka'nın Beyblade'i olan Pegasus'un final formu tarafından yenilmiştir. 1 numara Pegasus Gingka. Listemizin birinci sırasında ise Metal serisinin ana karakteri olan Gingka'nın Beyblade'i olan Pegasus'un Metal Fury serisinin finalindeki formu yer alıyor. Normal Pegasus ve Galaxy Pegasus tabii ki birinci sıraya çıkamaz. Ancak geçici süreliğine sahip olduğu bu güçlerle final formundaki Pegasus kesinlikle birinciliği hak ediyor. Pegasus bu formunda diğer tüm Beyblader'ların güçlerini alarak Metal Saga'nın baş düşmanı Nemesis'i yenmeyi başarmıştır. Pegasus bu formda Nemesis'i az da olsa kırmayı başarmıştır. Ayrıca yeryüzüne çıktığında bile diğer herkesin aksine hala savaşabilecek haldedir. Bu da onun ne kadar güçlü olduğunun göstergesidir. Video bu kadardı. Umarım içinize sinen bir sıralama olmuştur. Hazırlamış olduğum bu en güçlü 5 Beyblade videosunun son derece doğru olduğunu düşünüyorum. Ama yine de aklınızda bir şüphe varsa yorumlara yazabilirsiniz. Aslında başta aklımda Beyblade videosu çekmek gibi bir düşünce yoktu. Ama Discord sunucumdakiler isteyince Beyblade videosu çekmeye karar verdim. Sizin de çekmemi istediğiniz videolar varsa bu videonun yorumlarından ya da Discord sunucumdaki video öneri odasından bana yazabilirsiniz. Bu arada bu kanala başka anime videosu gelmeyecek. Beyblade Türkiye televizyonunda dublajlı bir şekilde yayınlanmış bir anime olduğu için buna bir istisna gösterdim.
Yazın anime videolar atacağım. Bir anime kanalı açmayı düşünüyorum. O zamana kadar başka bir anime videosu gelmeyecek. Onu da buradan belirteyim. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakın zamanda başka bir videoda tekrardan görüşürüz umarım.